Erdoğan Bey? Evet, peki. O zaman ilk teklifimizi alalım. Erdoğan Bey buyurun.
815.
20.
815.000 TL.
20 olsun başkanım.
820.
25 olsun başkanım.
İkinci teklif Erdoğan Bey'in 825.
30 olsun.
Eyüp Bey'in 830 bin. 830 bin TL.
Evet, 830 bin TL.
Tamam. Tamam. 830 yani ifadeyi tam yapmak durumundayız.
Tamam.
Uyarı geldi. Evet. Üçüncü teklifimiz Erdoğan Bey.
835 bin.
835 bin. Eyüp Bey 800 850 bin.
850 bin. 50 bin.
Erdoğan Bey 860 bin.
860 bin.
Eyüp 870 bin.
870 bin.
880 bin.
Erdoğan Bey 880 bin dedi.
890 bin.
Eyüp Bey 890 bin.
890 bin.
900 diyelim. 900 bin.
Erdoğan Bey 900 bin TL dediler.
910 bin.
Eyüp Ulusoy 910 bin TL. Erdoğan Erdinç 920 bin.
900, 920 bin.
Eyüp Ulusoy 950 bin.
950 bin.
960 bin.
960 bin. Erdoğan Bey, Eyüp Bey 970 bin.
970 bin.
Erdoğan Bey 980 bin 9.
980 bin.
teklif.
Tamam, 1 milyon.
1 milyon TL Eyüp Bey'in teklifi. Evet Erdoğan Bey.
1 milyon 10 diyelim.
1 milyon 10 bin.
Tamam, hayırlı olsun. Ben çekiliyorum başkanım.
Evet, 10. teklifte çekildiniz. Eyüp Ulusoy çekildi.
Doğru.
Evet. Erdoğan Erdinç'in 1 milyon 10 bin.
Evet başkanım.
Orada kalmayın, biraz daha artırın, artırabilirsiniz.
Tamam.
<laughs> En son kaç diyorsunuz?
O fiyat.
Onda kalsın mı diyorsunuz? Peki.
Evet başkanım.
Evet, çıktıyı alalım arkadaşlar, imzalatalım.
Abi imzanızı alacağım. Abi siz çekilin şuraya bir imzanızı alacağım.
Altına
Evet. Tamam. Bir de şuraya, bir de şuraya. Ben isimleri. Şöyle.
Şöyle altına. Şöyle sağ köşeye alacağım. Tamam, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tamamdır.
Hayırlı olsun iki tarafa da kolay gelsin.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Arkadaşlar size dönüş alacak. Sağ olun.